Gazzella'dan herkese merhaba. Bugün sizlere Gazzella ütü masalarının en yeni üyesi Onboard'u tanıtacağım. Sizlerin beklenti ve istekleri doğrultusunda üretilen Gazzella On-Board, ütü yapmayı daha pratik ve keyifli hale getiriyor. Silter tesislerinde yüzde yüz yerli olarak üretilen On-Board ütü masası, kalite ve dayanıklılığıyla sizlere uzun yıllar kullanma deneyimi sunuyor. Kurulumu oldukça ergonomiktir. On-board ütü masasının boyunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dayanıklı ütü koyma platformuna hem buhar jeneratörlü ütünüzü hem de klasik el ütünüzü rahatça koyabilirsiniz. Ütü platformunda bulunan askı delikleri sizin hayatınızı kolaylaştırırken zamandan da tasarruf sağlıyor. Geniş ütüleme yüzeyi sizlere konforlu ütüleme imkanı sunuyor. Sizlerin daha rahat ütü yapabilmesi için özel olarak ürettiğimiz ütü masası bezimizin üstün buhar geçirgenliği sayesinde kıyafetlerinizi ıslatmaz ve daha kaliteli ütü yapmanızı sağlar. Alev almayan, iki yüz otuz derece ısıya dayanıklı bu özel kumaşta nem yapmayı engelleyen üç buçuk milim keçe, ekstra yumuşaklık sağlayan üç milim sünger desteği ve kilitli germe ip kullanılmıştır. Özel dokuma kumaşı sayesinde sizlere mükemmel ütüleme imkanı sağlamaktadır. Gazzella On-Board, uzun ömürlü kullanım sağlamanız için paslanmayı önleyici özel kaplama ile kaplanmış, elektrostatik toz boya ile boyanmıştır. Bu sayede uzun ömürlü ve daha dayanıklı olması sağlanmıştır. Gazzella On-Board ütü masası denge çubuğu ile maksimum dengeli ütü yapmanızı sağlar. Gazzella On-Board yer kaplamaz. Katlandığında yedi santim kalınlığıyla en dar alanlara kolaylıkla yerleştirebilirsiniz. Tüm Gazzella ütü masaları ambalajlanmadan önce kaynak, boya ve montaj sonrası tek tek yüzde yüz kalite kontrolden geçirilerek paketlenmektedir. Gazzella, mutluluk bulaşıcıdır.